Merhaba merhaba. Bugün puding yapıyoruz. Ben önceden şekeri dökmüşüm heyecandan. İlk önce bir bardak şeker, onu da döktük zaten burada. Şimdi 2 bardak süt dolduralım.
Çalışmalarla etkisi ispatlanmış Immunex, kapsamlı formülüyle desteklenmesine Vitabiyotik'ten.
Biraz nasıl? Şimdi dökelim. Tamam. Bir bardak daha süt. İsteyenler 3,5 bardak da yapabilir. Şimdi bir tane daha dökelim. Döktük. Şimdi ne yapıyorduk? Anne. He, kakaomuzu döküyorduk.
Kakao kaç bardaktı, kaç kaşıktı? Kuru kaşık al istersen o kakao ıslandıysa.
Bunu mu alayım? Bunu mu?
O ıslandı ya. Kuru kaşık al.
İlk önce kakaomuzu açalım. Bu bitik biraz. O yüzden bunun hepsini dökebiliriz.
Tamam, şundan al. Bitikse kızım. Al, düzgün aç ama. Düzgün aç.
Ama içinde biraz var da bir.
Tamam, düzgün aç. Aman dökme.
Biraz fazla oldu ama.
Tamam.
Olsun.
Azıcık daha koy. Çok az, çok az koy. Çok az koy. Çok fazla oldu o.
Bir şey olmaz. Tamam. Kakaomuz yeterli. Bu kadar kakao. Niye yüzdün?
Aç şunu biraz. Aç kızım biraz.
Tamam.
Acı olmasın tadı. Acı olunca sen sevmezsin.
Acı mı? Acı mı?
Evet, kakao acı yapar. Tamam.
Kakaonun tadı bile acı. Karıştırıyor muyduk? Aynen. Bir dakika, kakao tozu gitti.
Korona oldum galiba.
Ne koronası? Anne Allah korusun. Unumuzu dökelim. Çorumlu.
Unu ne kadar dökecektik?
Bir bardak.
Bir kaşık mıydı?
Bir bardak.
Unu bir kaşıktı. Tekrar kaşık çıkarmak zorundasın. Hadi.
Evet. Hadi kaşık çıkarayım.
Bir kaşık da un. Çok büyük değil ama kaşığını. Bakayım bakayım. Tamam.
Unumuzu da döktük.
Azıcık daha koy. Çok az. Çok değil ama. Aa, çok o. Çok o. Çok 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 o. O çok. O çok. Çok. Heh, yeterli. Tamam. Bitti.
Döktük. Şimdi karıştıralım. Ocağımıza yakalım.
Ocağımıza koy.
Ocağımıza koyalım bunu.
Bunu şimdi şey olana kadar bekliyorum. Anne ya. <clears throat> Neydi bu? Anne, neydi onun adı? Böyle şey kıvamı neydi ya? Ne kıvamıydı?
Bilmem. Katı kıvam mı?
Ya o şey var ya, dün bir tane video izlemiştik.
Bilmiyorum.
Neyse işte o kıvamda olunca böyle normal Danone yiyoruz ya biz. Danone kıvamına gelince işte. Gelinceye kadar karıştıralım. Altı tutmasın, karıştırmamazlık yapmayın.
Tamam mı? Yeterli mi?
Ben öbürkü videomda bu pişince size şey sonra pişince göstereceğim işte. Görüşürüz.